on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle Erzincan Valiliği önünde İstiklal Marşı okundu. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle Erzincan Valiliği önünde İstiklal Marşı okundu. Erzincan Valisi Ali Arslantaş, üçüncü Ordu Kurmay Başkanı ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Ali Ekiyor, Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman, Belediye Başkanı Bekir Aksun, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Akın Levent, Vali Yardımcıları İhsan Ayrancı, Mehmet Şerif Olçaş ve bazı kurum müdürleri Erzincan Valiliği önünde İstiklal Marşı'nı okuyarak milli coşkuya iştirak ettiler.